Bir zamanlar, renkler diyarında yaşayan sevimli bir tavşan varmış. Adı Zıp Zıp'mış çünkü çok hızlı zıplar, oradan oraya neşe içinde atlarmış. Bir sabah Zıp Zıp, yuvasından çıkmış ve gökyüzüne bakmış. Ama bir tuhaflık varmış, gökkuşağı yokmuş. Oysa her sabah gökyüzünde rengarenk bir gökkuşağı olurmuş. Zıp Zıp hemen en yakın arkadaşı Minnoş kedinin yanına gitmiş. Minnoş, gökkuşağı yok. Sence nereye gitmiş olabilir? Belki de bir rüzgarla savrulmuştur. Hadi bulalım onu, demiş Minnoş heyecanla. İkili, mavi dağların tepesine kadar yürümüş. Orada bilge bir kaplumbağa olan Tosbi ile karşılaşmışlar. Gökkuşağını mı arıyorsunuz? Belki de bir rengi küsmüştür. Tüm renkler bir araya gelmeden gökkuşağı görünmez, demiş Tosbi. Zıp Zıp ve Minnoş, kaybolan renkleri aramaya başlamış. Kırmızı, ormandaki çilek çalısında saklanıyormuş. Kimse beni beğenmiyor diye küstüm, demiş. Sarı, bir çiçeğin yaprağında saklanmış. Güneş benimle yarışıyor, ben parlamıyorum artık, demiş. Mavi, gölette üzgün oturuyormuş. Bulutlar beni örtüyor, diye dert yanmış. Zıp Zıp hepsine sarılmış, siz olmadan dünya renksiz. Hepiniz çok özelsiniz, demiş. Renkler mutlu olmuş, el ele tutuşmuşlar ve gökyüzüne yükselmişler. Birden, dev bir gökkuşağı yeniden belirmiş. O günden sonra Zıp Zıp her sabah gökyüzüne bakar, gülümsermiş. Çünkü bilirmiş ki dostluk ve sevgi, en parlak renkleri bile geri getirebilirmiş. İyi geceler çocuk.